Ben yapmadım. Hasta. Hasta. Anne.
Ne oluyor lan?
Anne. Anne.
Bahar.
Anne.
Tamam, tamam. Kabustu. Kabustu geçti gel. Geçti, geçti, geçti. İyi misin şimdi biraz daha? Ha? Kusura bakma öyle dan diye içeri girdim merak ettim ama. Ne yapayım senin için su getireyim mi? İlaçlarını falan alırsın belki.
Hallederim ben. Arada oluyor böyle.
Bak emin misin?
Önemlidir belki bak sen.
Alo. Efendim abi. Tamam abi. Tamam. Tamam geliyorum, geliyorum. Ben şimdi gidiyorum. Gelene kadar bu sende dursun. Tamam mı? Güç verir belki. Ne bileyim. Korkut var dersin. O benim yanımda dersin. Rahatlatır belki. Anlaştık mı? Gidiyorum.